Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, her gün aynı cümleyi kuruyorum ama gerçekten her gün önemli rakamlar, önemli açıklamalar geliyor. Bunları değerlendirmek üzere BES Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de karşınızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Konu çok.
Merhaba. Evet, gerçekten içeride çok fazla rakam açıklandı, dışarıda bir sürü rakamlar var. JP Morgan'dan faizle ilgili açıklamalar geldi ama en önemlilerinden biri galiba şu, IMF Başkan Yardımcısından bir açıklama geldi. Der ki dolar rezerv para olma özelliğini kaybedebilir. Bununla başlayalım çünkü herhalde bizim izleyicilerimizin de en çok merak ettiği konu bu olacak.
Şimdi bu iddiayı ben çok temelli bir iddia bulmuyorum. Belki bir temennidir ama iddia olmaktan çok uzak. Bunu değerlendirirken bu Rusya-Ukrayna savaşındaki Rusya'nın bu saldırganlığına tepki olarak uygulanan yaptırımları baz alan bir yorum bu. Ama yaptırımlar sadece dolarla uygulanmıyor veya sadece dolar kullanan ülkeler uygulamıyor yaptırımları. İşte Avrupa Birliği, Euro, İngiltere, Sterlin, İsviçre, İsviçre frangı, Japonya, yen, bunların hepsi <clears throat> aslında dünya rezerv paralar birliği diyebileceğimiz yapı bir yaptırım uyguluyor. Şimdi bu tabii çok büyük bir yaptırım. Yani çok büyük bir güç. Hepsini bir araya toplarsanız yani dolar, euro, yen, sterlin gibi 4 tane ana rezerv para birimi böyle bir yaptırım uyguluyorsa bu yaptırımlardan dolayı rezerv paraların sıralaması değişmez. Sadece bu yaptırımların uygulandığı ülkeler paspasa döner. Buradan çok net olarak söyleyeyim. Bu saydığımız ülkeler dünyanın en büyük ekonomik, teknolojik ve askeri güçleri. Yani bunların karşısında bir Rusya'nın kutup olması veya varlığını sürdürmesi mümkün değil. Rusya sayısal olarak büyük bir askeri güce sahip ama bunun, hatta bugün bir yazımda kağıttan ayı diye bahsettim bu güçten. Niceliksel olarak fazla olsa bile nitelik olarak çok üstün bir nitelikte olmadığı Ukrayna Savaşı'nda ortaya çıktı. Alternatif bir tek güç var. Yani Rusya iktisadi bir kutup olamaz Ebru. Yani ruble hiçbir zaman bir rezerv para olamaz. Çünkü Rusya bir kutup olmak için gerekli özelliklere sahip değil. İşte büyük bir askeri güç olabilir ama büyük bir iktisadi güç, büyük bir teknolojik güç, büyük bir nüfus gücü değil. Başka alternatifler var. Mesela Çin olabilir, yuan. Ama Çin'de bu topa girmiyor. Yani bu Ukrayna-Rusya savaşından dolayı işte dolar, euro güç kaybedecek de Çin öne çıkacak diye bir varsayımda bulunmak mümkün değil. Tam tersine burada birçok izleyicimiz takip ettiğini bilmiyorum. Ukrayna-Rusya savaşı bu tek yol tek kuşak Çin'in meşhur projesinin geçeceği ana hattı bloke etmiş vaziyette. Yani Çin buradan çok büyük bir artı sağlamayı bekliyordu. Orada çok ciddi sıkıntı var artık. O yüzden yani bu muhtemelen bir temenni
Kısa vadede dolar rezerv para olma özelliğini kaybetmeyecek diyorsunuz.
kısa hatta orta vadede değil.
Evet, peki.
Peki diğer taraftan enflasyon gerçekten herkesin belini büküyor. Almanya'da 8'e dayandı, İspanya'da 10'a dayandı, Fransa'da rekor denilecek düzeye çıktı. Avrupa'da gerçekten enflasyon belasıyla uğraşıyor. Amerika'da öyle. JP Morgan'da FED'den faiz artışı beklentisini yükseltti. İlk 2 ay için 25 baz puanlık bir beklenti vardı. Şimdi onu güncelledi, 50 baz puana çıkardı. Hem bir taraftan bu kadar enflasyon, diğer taraftan FED'in 50 baz puan faiz arttırması ne anlama geliyor, bize nasıl yansıyacak? Galiba en önemlisi de o zaten.
Şimdi bize yansıması basit. Kurlar artacak Türkiye'de. Şimdi bak burada şunu gördük. Bu pandemi sebebiyle pandemiden dolayı ortaya çıkan sosyal, iktisadi ve siyasi krizi yönetebilmek için bunlar helikopterle para saçtı. Ve helikopterle para saçtıkları müddetçe de efendim bu enflasyon yaratmaz diye yorum yapan iktisatçılar oldu. Ama konuyu bilen bütün iktisatçılar bu iş eninde sonunda enflasyon yaratırdı. İstisnasız. Çünkü mekanizma belli. Bu dönemde iki şey yapıldı. Aşırı para basıldı ve tüketimi teşvik eden, birikimi engelleyen bir mekanizma olarak da faizler sıfıra, hatta negatif seviyeye indirildi. Ne oldu? Enflasyon patladı. Şimdi tamam bu parayla kriz, yani bu sağlık krizi sırasında sosyal sıkıntılar bir miktar hafifletildi. Ama şimdi başka bir sıkıntı var önümüzde. Ya enflasyon, yüksek enflasyon ya durgunluk. Belki de durgunluk içerisinde yüksek enflasyon gibi, stagflasyon gibi bir çözümü çok zor bir problem çıktı. Şimdi dünya buna konsantre olmuşken bir de tuttu Rusya Ukrayna'ya saldırdı. Bir sıkıntı daha çıktı. Bunu yaz aylarında sonbahar başında FED Başkanı efendim enflasyon geçici, enflasyon fazla yükselmeyecek, kontrol altında falan filan dediği zaman hoca hikayeyi anlatmayı bırak, enflasyon geçici değil, bu iş kalıcı, yapışkan, uzun süreli ve acılı olacaktır demiştik. Benim gibi okuyan iktisatçıların dediği çıktı. Şimdi tedbir derdindeler. Faizleri düşürmek, piyasadan para çekmek de bu işin tek çözümü. Yani paranın miktarını azaltacaksın, faizleri yükselteceksin. Yani bizim yaptığımızın tam tersini yapmaya çalışıyor adamlar. Onun da başka etkileri var. Büyüme düşecek, durgunluk olacak. Birçok şirket, kişi ve hatta ülke iflas edecek. Bu sefer de bundan korkuyorlar. Bunu da daha evvel söylemiştik. Yani bu 40 satır mı, 40 katır mı ikilemi merkez bankalarını ve hükümetleri çok zorlayacak demiştik. Şimdi gelelim Türkiye'ye. Türkiye enflasyonla mücadele etmiyor. Enflasyonu seyrediyor. Sadece algıyı yönetmeye çalışıyor. Dilek ve temennilerde bulunuyor. Türbelere gidip çaput bağlıyor enflasyon inşallah düşer diye. Her şey 2023 seçimleri veya bir erken seçim sonrasında ertelenmeye çalışıyor. Hükümet vakit kazanmaya çalışmaktan başka bir şey yapmıyor.
Türkiye'de enflasyon öngördüğümüz gibi 3 haneli bir hiperenflasyona gidiyor. Zaten dünya ortalamasının 10 misli üstünde bir enflasyonun varsa bu hiperenflasyon sayılır.
Evet.
İlla bir haddinin olması gerekmez. Şimdi tabii bunu yaparlarken de efendim diyorlar işte İngiltere'de de enflasyon var, Almanya'da da var, Avrupa Birliği'nde var, Amerika'da var. Yani bir kötü örnek örnek olmaz. Eskide de suyu misal emsal olmaz denirdi. Ben de Japonya'yı göstereyim. Japonya'da enflasyon yok. Niye Japonya'yı örnek almıyorsun da Amerika'yı örnek alıyorsun? İki, ya onlardaki enflasyon bizde bir ayda gerçekleşiyor. Bak Mart enflasyonu çok sert gelecek. Yani şey ne kadar sabunlamaya çalışırsa çalışsın TÜİK muhtemelen çift tane veya çift tanenin bir çıt altında gelecek. En az zaten yüksek gelecek ve %60'ın üzerinde bir enflasyon seviyesi göreceğiz ve bu artmaya da devam edecek.
Evet, maalesef.
Yani yapılan zam yetmiyor. Yani ete %50 zam yapıyorlar
%10 ete yeniden zam geldi Murat Bey. Kırmızı ete %10 zam geldi. Şeker ete %31 zam geldi. Ramazan'a birkaç gün kala maalesef.
ve yetmiyor. 3 gün 5 gün sonra tekrar zam yapmaları.
Evet.
Şimdi eğer duyumlarımız doğruysa Nisan başı itibariyle doğalgaz ve elektriğe bir zam daha yapmaları gerekecek. Dolayısıyla iş kontrolden çıkmış vaziyettedir. Enflasyonla mücadele etmezsen enflasyon kontrolden çıkar Ebru.
Evet.
Enflasyon kontrolden çıktıktan sonra enflasyonla mücadele etmek de hem çok daha zordur hem çok daha acılıdır.
Evet. Bu arada bireysel borçta takibe düşenler de 3'e katlanmış. Yani bireysel borç derken işte bireysel kredi kartı ve kart borçlarından dolayı takibe düşenlerin sayısı yani 3'e katlanmış. O da gerçekten çok ciddi bir rakam. Yine katlanan bir rakamımız daha var. Kısacık ona da değinelim dilerseniz. Dış ticaret açığımız da Şubat'ta %135 artmış Murat Bey.
Şeye sormak lazım, Kavcıoğlu'yla iktidara sormak lazım. Hani Çin modeliydiniz siz, kurlar artacaktı, Türkiye mal ihraç edecekti, döviz gelecekti, döviz kazançlarımız döviz giderlerimizin üstüne çıkacaktı, cari fazla verecektik, ceyiz cağız cek cak. Bak Ocak Şubat'ta 18 küsur milyar dolar dış ticaret açığı var. Mart Şubat'tan kötü gelecek. Muhtemelen 10 milyar dolar civarında bir dış ticaret açığı, belki biraz üstüne dış ticaret açığı gelecek. Yani yılın ilk 3 ayında neredeyse 30 milyar dolara yakın bir dış ticaret açığı vereceğiz.
Evet.
Ne oldu? Hani kur mur Çin oluyordu, kurlar yüzünden ihracatımız patlayacaktı, herkes koşacak, Türkiye'den mal alacaktı falan filan. Ya böyle hayali projelerle ekonomi yönetiyorlar. Olmuyor. Olmayacağını o zaman söylemiş miydik? Söylemiştik. Bugün dediğimize geldiler. Yani sakalımız var, gene sözümüzü dinlemiyor.
Evet.
Mahfi Hoca'nın yok, onu da dinlemiyorlar. Yani ne yapacağımızı şaşırdık.
Evet. Peki. O zaman bugün de böyle noktayı koyalım. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize.
Görüşmek üzere.